Şimdi bakıyorsunuz son zamanlarda eski usul dondurma kalmadı. Bunların birkaç tane temsilcisi var. İşte bunlardan biri gıda mühendisi olan hanımefendi Guardian dondurmayı yapmış. Turgut Özal'da gökkuşağının karşısındayım dedi. Bir gün ziyaretine gideceğim onun. Çok da nefis dondurması var. Tattım, gerçek süt ve gerçek dondurma. Dondurmanın tarihçesini de biliyor. Yine Maraş'tan gelen bir arkadaşımız vardı. Güzel gerçek Maraş dondurması tadına baktık efendim. E, dedik şov yapmayacak mısın? Maraş şovu, hani böyle meşhur şov. Abi dedi bundan olmaz. Elimdeki dedi dört beş kiloluk bir işte mızrak. Anca onlar işte dondurmayı e, alıyoruz. O şov yapılanlar daha hafif bir kürek veya kama veya işte efendim e, mızrak diyelim. Böyle bir şeydi.
Efendim hoş geldiniz. GÜN T V. Ee, biz de Gaudi Dondurma olarak Lezzet Festivali'nde yerimizi aldık. Ee, çok memnunuz. Pandemiye rağmen e, bütün Adanalı e, buraya akın akın geliyor. Ee, biz de lezzetimizi tanıtmak için buraya stand açtık. Yerimiz de Turgut Özal Bulvarı Gökkuşağı Kavşağı'ndayız. Bütün e, Adana halkını bekleriz efendim. Dondurmalarımız doğaldır. Ee, gerçek.
Kendi yapımı.
Tabii ben gıda mühendisiyim ve gerçek doğal meyvelerle üretiyorum. Hiçbir katkı maddesi e, ve boyar madde gibi yapay e, maddeler kullanmıyoruz. Bu şekilde.
Limonludan çekirdek çıkabilir.
<laughs> Limonludan evet çekirdek çıkabilir, dikkat edin diye uyarıyorum.
Şimdi böyle normal dondurmacı olduk. Böyle alıyorsun, veriyorsun, saklıyorsun, alıyorsun, veriyorsun.
Abi şöyle söyleyeyim sana. Bu işte o olmaz. Bizim yaptığımız orijinal Maraş dondurması. Kırma dondurma diye geçer. Kaşığın kilosu üç buçuk kilo abi bu kaşık. Bu kaşıkla o hareket yapılmaz.
Ben biliyorum bu hava çeliği, bu kırılmaz.
Yok, aynı çelik ama o yaptıkları dondurmanın bu, bu kaşığı üç yüz gram dört yüz gram.
Anladım.
Bu kaşık üç buçuk kilogram.
O şov kaşığı diyorsun.
O şov kaşığı diye geçer.
Siz gerçek dondurma satıyorsunuz.
Bizimki gerçek hakiki Maraş dondurması. Kırma kaşık diye geçer.
Yani Maraş dondurması aslında şovda olmaz.
Doğ-, doğrudur, doğrudur.
Alacaksın, yiyeceksin.
Aynen öyle.